Hadi kırınca olmaya başlıyoruz. Hiçbir günü kabak değil. Albüm çok seviyorum ya. <laughs> Bu da zannetler kadınlar ayağına kapandı. Bülent hanımın ayağını öpmeye çalıştılar eteğini. Ah! Ne yapacağız şaşırdım. Aa. Hudson Hürmet ikinci ayını kutlamış. Prime abone olmuş. Ya, Hoş tersin, geldin. İkinci ayını kutlu olsun. kapanıp ayaklarını öpmek istediler. İnsanlar tayı bıraktılar. Bana doğru geldiler. Ne oluyor dedim. Bir enayilik mi var acaba <laughs> anlayamadım. Bunlar yere yatmaya başladılar. <laughs> Abi olaya bak ya. Şarkı söyle. Şey... söyle. şarkı söyleyeyim. söyle mesela. Benim bu der. Benim bu der. Bu ne ya? Yani sen Ne yapıyor Peki? Ne yapıyor? Bak. Kameraya dön. Bak. Hareketi bu. <laughs> Benim bu der. Bu ne ya? <laughs> ne bil? Düzgün şarkı söyle. daha başka <laughs> <daha gülüyor> <seviyorsan gülüyor> yok. Bir şarkı söyleyebiliyor söyle musun? Söyle. Eee yarın Asla ben bir sıfır yenilmem. Evin o şu o şu şartı. Senin yanında her hiç gidilmem. Hadi ne evin girsene. Çin yemeğinin. Bana yaklaşma ne evin o tarafta. Çin korkuyorsun benden. Niye korkuyorsun? Korkma. Savaş Olaya bak biliyorsun. abi. Gözlerin içine Hadi. bakmaktan korkuyorsun. Olaya bak. Kim? Ben. Tövbe. Geçelim otur. Orada başka bir Abi kendini titriş moda <laughs> aldı. Ne oldu Melek? Abi ne kafalar var ya televizyonlarda gerçekten. Ay çıkar mı kaz Allah. Hey! Abi akılsız başın kendimi topuzladım. Gördünüz değil mi o anı? Ay yok artık ya. Sen master şefe katılmayı çok istemiyormuş. Yo istiyorum şef. Bence istemiyormuş. Adım kadar demeyin. Bu çi kan var. Bu et... Ne çıkacak Şu anda meliyor bu. Böyle m m, <laughs> Değil mi? Biraz sonra yürür gider buradan bu. <laughs> Her şey atarlı Pazar olan. Pazar çantasına <laughs> karşılık Ben size böyle şık bir şey almak istedim. <laughs> evet keşke kapağı olsaymış. Acaba işte mi aldınız? <gülüyor> <gülüyor> Abi. çok cringe bir durum. <gülüyor> <gülüyor> İki taraf içinde outlet'ten aldınız. Bir çok teşekkür ederim. Hayır o şekilde e, bilmiyorsunuz sanırım kullanmayı. Bu şöyle düşünebilirsiniz. Bunu e, süt, buna da şeker koyup kahvenizin yanında kullanabilirsiniz. Ben genellikle e, <laughs> yağdanlı mı olsa kapaklı türleri tercih ediyorum. Ay çok kızım diyor. Toz Yok giriyor. bu böyleydi. Kahvaltı takımı. Evet. Ve inanın. Abi çok cringe bir durum değil mi ya? Anla üstündeki outlet'ten mi? Aynen outlet'ten. Kapağı düzlamış. için kullanırım. Çünkü gerçekten çok güzel bir şey. Ve ihtiyacım vardı. Çünkü ben genellikle hani ee, şöyle şunu söyleyeyim. <laughs> Tıpkı vaksiyle tercih ederim. Çünkü ben buzdolabıma şu şekilde bir şey koymam. Ne boş yani muhabbetler şey ya. Kapağı düzlamış. Koymamış. Bakın. Bir günde 5 tane yediğim de oldu. 10 tane Siz yediğim de oldu. Siz valla dünyaları yiyorsunuz. Helal olsun ben maşallah. Ben çok seviyorum sevdiğim şeyleri, yemeği. Aynen. Yiyeceklerimi yok, sana sormayacağım. Aha. Canım ne isterse onu yerim. <laughs> Abla şu an o kadar tehlikeli yok. oldun evet. ki. Sen yapmıyorsun, senin cebinden çıkmıyor. Afiyet olsun, okay. var şeker olsun. Okay. Ben lokma saymam ama her şey bol bol yiyor. Farkındaysam pilavını yedim. Çünkü diğerleri olmamıştı. Abla niye ağlıyorsun? Sakin Sanki, ol. Ömür boyu bir... E yani hiçbir şey demek istemiyorum. Deniz mi? Ben böyle miyim? Yastıkta e, koca kocayacağız onun için... Ya bir tanesi de korkmuş. Hayır evet demiş ya. Yani. Için, e, heyecanlıyım. Aşk için her çılgınlık de değer yani. Mürsel aktar. ne diyorsun Mürsel bir geri alalım. Allah'ım bu Mürsel beni delirtecek ya. Lütfen Türkiye'yi temsil... Kedi nerede gene? Ha tam Aşk için dur, dur. her çılgınlık heyecanlıyım. Heyecanlıyım. Aşk için... Burada değil ya başa sarmaya soru. çalışıyorum. Ha. Şifi diğerleri olmamıştı. olmamıştı. Umarım yarın sizinki olur. Ömür boyu bir e, yastıkta e, kocayacağız. Onun için... Kocayacağız. Kocayacağım için e, heyecanlıyım. Aşk için her çılgınlık değer yani. Sağlığınıza Alkol? Hayır yok. Alkol yok. Yalan söylüyorlar Mürsel'e. Seviyorum <laughs> ana. Seni seviyorum Mürsel. <laughs> Aman tanrım. Nerede yüzün? Yüzün nerede? Evde mi unuttun? Yapma. Aa, sana dedim? O yüzük koparmaktan çıktığı zaman bir daha benimle olamazsın dedim. Abi böyle aşklarınızı niye bilgisayar, bilgisayar televizyonda yaşıyorsun ya? Hani bak normalde bu senaryoyu izlesen film sahnesi gibi falan tamam mı? Hani o diyor filmde güzel sahne oynanır da. Yani realde biz sizin hani, ilişkinizin şeysini niye görelim abicim? Yapmayın etmeyin ya. İnsanlar da bunu yemin ediyorum bir gerçekliğin dizi niyetini izliyorlar falan herhalde. Bugün evde unutuyorsun? Bugün ne unutuyorsun? Ha? <laughs> ya bahsettiğim şey tam olarak bu. <laughs> tam olarak bu. Bu ne? Bittim artık ya! Bittim artık ya! Ne oluyorum ya? Ne artık? Ne oluyorum? Ne oluyorum artık? AKP! Ne yapıyorum? Kokluyorsun. Kokla. Ondan sonra tadına bakıyorsun. <laughs> kokladıktan sonra <laughs> da ne olduğunu söylüyorsun. Ay yemek bu. Bir Hadi daha. ya. Yok şey Bravo ya. <laughs> ya. <James> Bravo. <laughs> Hayır. Master Chef belli. Bir daha koklayayım. Tadına bakacaksın. Yiyebilir <laughs> miyim? Evet evet Tabii. yiyebilirsin. Evet. Hoş geldiniz. geldiniz. Buyurun. Nasılsın Şeyma'cığım? İyiyim. Oo Sunacığım çevrende asılmış bakıyorum. Sizin için kızlar. Merhaba. Evinde dubleks mi senin? Ben daha yeni fark ediyorum. Bas. Kusacağım. <laughs> Gerçekten birazdan kusacağım. Hissetmemiştik canım daha önce evet. Haydi kızlar gelelim <laughs> salona. <gülüyor> Bulduk. Vay eve bak avantgard diye barın barın bağırıyor yani. Ben de şöyle geçeyim. Ablacım fikirlerini ifade edebilirsin sorun değil kendi yani fikirlerini rahatça söyleyebilirsin hiç problem yok ya da ne bileyim işte ama niye sanki seni Hollywood dizilerini çekiyormuşsun alt efekti vermeye çalışıyorsun yani oyuncu değilsin bir şey değilsin. O zaman aman Allah'ım. Gerçekten vermem. Ama bunu gerçekten almaya geldim bunu şey dedi. değil. Vermem. E niye pek aldın aynayı? Ama senin odan yani benim odam. Tamam işte bu benim odamın aynası. Hayır benim odam. Burası benim odam. Şu an sen benim gelip odamdan bir şey alıp çıkamazsın. Bu da değil ki ben kullanacağım bu aynayı. Tamam benim Başka artık ama artık benim aynayı. Hayır değil. Vermiyorum. Vereceksin. Tamam, aynayı ben aldım ve sen benim odamdan hiçbir şey dışarı çıkartamazsın. Nasıl engel olacaksın ona? Ver. Ver. bu kadar basit. Ne sana yar olacak ne bana ya? O benim dedim sana. Şimdi dışarı buraya komple dağıtırdım ama biliyorsun yapmışsın. Dışarı çıkıyorsun. Şimdi benim odama izinsizce girdin. Ben bir şey yapmadım. Ay hava kaldı. Aa! Hep sen de böylesin. Kapağını niye kapatmadınız? <laughs> ay bu çocuk çok iyi ya. Ben bayılıyorum bu çocuğa. Gerçekten inanılmaz. <laughs> Bize ne izletiyorsun? İzleyin, sorgulamayın arkadaşlar. Bana bunu size öğrettiniz. İzle ve sorgulama. Ne Allah'ım başıma gelen. <laughs> <laughs> Camı. Ay! Unuttum gene ben. Ne oldu? Abi çok iyi adam. Bunu ben mi yaptım ha? Bunu Ben mi yaptım? Ben mi yaptım bunları? Temizleyici olur musun Kandi? Temizleyeceksin. sabah. Ben mi Ne bu hareketler ya? Temizleyeceksin. Kendine gel kızar. Seni yüzünden. Seni yemek yapamadım. Bence hareketlerine bir biraz çeki düzen ver. Anladın mı? Hareketlere bak. Hadi git. Dikkat et bence. Dikkat etmezsen ne? Hı Hayır. Dikkat etmezsen ne olur? Beyefendi önce hediyesini hmm. e, göndermiş. E, diyor ki bir kadına verebileceğim en güzel hediyeyi veriyorum. Hmm. Neymiş o? Önce bize göster. Resmini. Ha. <laughs> Oğlum tam benlik bir hareket. Yemin ederim adamsın. Bu ki ben. Tam benlik bir hareket ya. Görelim de artık. Beyefendi önce hediyesini hmm. e, göndermiş. E, diyor ki bir kadına verebileceğim en güzel hediyeyi veriyorum. <laughs> önce bir göster. <laughs> Hiçbir gelin robot değil. Mikroskop Hiçbir gelin robot değildir. <laughs>